Kıymetli kardeşlerim, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde bir kimse üzerindeki eklem yerleri adedince her gün sadaka vermesi gerekir buyurur. Bir insanın üzerinde 360 adet eklem yeri var. Bu noktada sahabe efendilerimizden özellikle fakir olanlar, "Ya Resulallah, zenginler bu sadakayı her gün verdiler. Peki biz nasıl vereceğiz? Buna gücümüz yetmez" diye sorduklarında Peygamberimiz Aleyhisselam, siz de günde 2 rekat kuşluk namazı kılarsanız o zaman bu 360 eklem yerinizin sadakasını vermiş gibi olursunuz buyurmuşlardır. Kuşluk namazı böyle güneş iki mızrak boyu dediğimiz, yani güneşten 90 dakika sonra başlayıp öğlen ezanına 45 dakika kalıncaya kadarki vakitte niyet ettim Allah rızası için kuşluk namazı kılmaya diye kılınan çok kıymetli, değerli, nafile bir namazdır. İnşallah bizler de bu 360 eklem yerimizin sadakasını verme niyetiyle kuşluk namazlarını kılmaya gayret edelim.